Merhaba. Sizinle biraz olumsuz düşüncenin zihne ve ruh sağlığına etkisi üzerine konuşmak istiyorum. Hiç fark ettiniz mi? Bazen zihnimizde dönüp duran düşünceler bizi tüketiyor. Ya başarısız olursam? Beni hiç sevmiyorlar mı? Asla yeterli değilim. Hep benim başıma kötü şeyler geliyor. İnsanlar benimle uğraşıyor. Ne yaparsam yapayım yaranamıyorum hiç kimseye. Hayatta hiç istediğim bir şey olmayacak benim. İşte bunlar olumsuz düşünce kalıpları. Sürekli tekrarlayan bu ve benzeri düşünceler zamanla ruh sağlığımızı etkiliyor. Nasıl mı? Kaygı bozuklukları, depresyon, stres, işte hepsinin temelinde bu negatif düşünceler var. Zihnimiz düşündüğümüz şeyleri zaman içerisinde gerçek gibi algılar. Olumsuz düşünmeye devam ettikçe beynimiz bunu bir tehdit gibi algılar ve stres hormonları devreye girer. Sonuç: sürekli huzursuzluk, uykusuzluk, odaklanma problemleri ve diğer olumsuz etkiler. Oysa ki bu döngüyü kırmak mümkün. Ama önce bunun düşüncelerimizden meydana geldiğini ve bu yüzden oluştuğunun farkına varmalıyız. Yani kendimizle ve düşüncelerimizle yüzleşmeliyiz.